Hey YouTube, ben Batuhan Üstün. Bugün sizlerle yeni bir manga inceleyip karşınızdayım. Bugün konumuz bir webtoon. Galiba ilk defa YouTube'da webtoon inceliyorum. Genelde hep webtoon konuşuyorum. Son zamanlarda çok fazla webtoon okumuyorum ama cidden ben burada webtoon incelemesi yapmak, webtoon konuşmayı çok istiyorum ama webtoon konuşacak kadar zamanım kalmıyor genelde. Hani webtoon konuşmak için biraz daha uzun mesafe. Genelde tüm seriler çünkü güncel güncel devam ederler. Hiçbir bitmiş webtoon inceleyemiyoruz sadece Solo Leveling dışında. Hani onun dışında en popüler seri dışında böyle bitmiş, aa şu seri çok güzel konuştuğumuz bir seri yok. Genelde hepsi ilerleyip devam eden seriler. Ondan bir serinin bitip de burada incelemek istiyorum YouTube kanalında ama inşallah bir gün öyle bir fırsatımız olur. Bugün konuğumuz Eğitim Kulesi'nin usta oyuncusu Birinci Cilt. Atika'nın bastığı bir eser. Atika zamanında bana yollamıştı. Güzel bir eser. Ben çok bayıldığım eserdi. Sonra basıldığını duyduğum zaman geçen yıl Atika'yı kurduğu zaman çok şaşırmıştım. Ve bayağı sevdiğim bir eser. Size bunu anlatacağım bugün. Tabi şu an etiket fiyatı 350 lira olabilir. Zaten ben buraya fiyatı falan, etiket fiyatını buraya koyacağım Atika'nın kendi sitesinde. Sen videoyu göreceksiniz. Hani resimleri falan özellikle her zaman göreceksiniz ama ben buraya yazacağım arka arkaya. Yani ilk başta bir fotoğraf koyacağım. Sonra arka fotoğraf gelecek. Ben göstereyim eseri. İngilizce adı The Advanced of the Tutorial Player Tower. Ben kısaca Terlikli abi diyorum. Terlikli abi cidden çok güçlü adam. Çok seviyoruz kendisini. İlk başta şöyle göstereyim Atika'nın bastığı versiyonu. Yurt dışında Almanya bizde basılıyor galiba şu an. Öyle biliyorum. Bir de Fransa'da daha geçen gün telif hakkı alındı diye biliyorum. Onu da benden bir haber olarak söyleyeyim. Diğer Atika manhwaları gibi kulakçığı yok. Direkt kitap şeklinde basılmış. Bizim baş karakterimiz abimiz 12 yıldır kulede kalan abimiz. Böyle güzel bir sahne gösterebilsem. Şu an bulamadım ama bizim abiyi kısaca şöyle gösterebilirim. Bizim adam bayağı kasvetli adam. Adam bayağı her şeye takıntılı. Tam bir gıcık adam, gıcık. Ama adam pes etmiyor ya. Bak bu adama bayılıyorum. Bu adam karakteri tam bir komedi. Tam bir komedi bu adam karakteri. Cidden çok seviyorum. İkinci de var elimde. İkinciyi de şöyle göstereyim. Böyle göstermiş olayım ikinciyi de. Bu serimizde abimiz 2006 yılında bu kule çıkıyor. Dünyada kule çıkıyor ve kuleye giriyor ve 2006'dan beri kulede kalıyor. 2018'e işte 12 yıl boyunca kulede adam bu adam. Bu abimiz şu an Korece adı çok garip. Onu belki buraya yazarım, yine okuyayım. Hajon Woo Hajon Win Kyun Queen. Hani bu Kim Woo gibi oldu. İşte onun gibi bir isim var. Ona çok ismi telaffuz edemeyeceğim. Ona beni affedin. Hani onun adam 12 yıl boyunca kulede kalıyor. Adam tüm görevleri yapıyor.
Geri başa dönüyor. Yapıyor, geri başa dönüyor. Geri yapıyor, geri başa dönüyor. Adam usta oluyor. Yani adam kuleden çıkamayan en usta oyuncu oluyor ve kulenin mantığını çözüyor. Baştan başa bitiriyor ama neden çıkamadığını bilmiyor. Sonra 12 yıl sonunda çıkıyor. O da şaşırıyor. Bir portal açılıp gerçek dünyaya gidiyor ve gerçek dünyada insanlar geldiğinde şaşırıyor. Usta oyuncunun o olduğunu anlıyorlar. Ona saygı gösteriyorlar. Eski arkadaşları görüşüyor. Eski arkadaşların ne olduğunu çözmeye çalışıyor eski arkadaşları. Sonra ondan biraz nefret, biraz gıcıklar. İşte abi gel bize çalış diyorlar. Çalışmıyor. Adam diyor tek başıma çalışacağım diyor ve olaylar gelişiyor. Sonra olaylar paralel evrenlere falan bağlanıyor. Güçlü bossların, güçlü adamların çıktığı dönemlere başlıyor ve dünyanın korunması gerektiğini anlıyor ve bu görev sahip olacak kişi de o oluyor ve sonra olaylar gelişiyor. Bunlar az spoiler'dır. Bilginize, eğer videoyu buraya kadar izlemişsiniz de özür dilerim. Çok ufak bir spoiler verdim. Hani seride cidden bir komedi unsuru var. Adam terliyle herkesi çat çut ediyor. Öyle bir muhabbet. Ben ondan dolayı bu adama terlikli abi diyorum. Adam terlikleri canavar dövüyor. Terlikle canavar öldürüyor. Ben ondan da bazı hiçbir silah kullanmadan sadece dövüş sanatları kullanarak adam dövüyor. Tabi bu biraz da şeyden kaynaklı işte. Serinin komedi, biraz da aksiyon isekai kıvamında olduğundan dolayı böyle. Seriyi seviyorum, beğeniyorum. Zaten bu ilk baskıdan arka gösterme falan yok. Fiyatları çok pahalı olabilir arkadaşlar ama ben şunu söyleyeyim. Webtoon'lara destek olun. Ülkede Webtoon'lar çok pahalıya satmıyor. Farkındayım ama yayın evleri basarak diyor ki biz bu sektöre destek olacağız, basacağız diyorum. Lütfen Webtoon sektörüne destek olun. Cidden güzel bir seri. Devam etmesini istiyorsanız lütfen videoyu izleyin. Destek olun. Hem de mangayı alın, Webtoon'u alın. Tabi manga almak daha mantıklı şu an Türkiye fiyatından. 350 lira, 200 liralar, 250 lira fiyatlarda çok pahalı fiyatları var. Haklısınız. Ama eğer bu sektörün gelişmesini istiyorsanız Webtoon alın. Biriktirin derim. Onun için bir şey demiyorum. Hani bu seri bu kadardı. Bence güzel bir konusu var. Güzel bir video oldu. Cidden çok sevdiğim video. Bu terlikli abimizi unutmayalım. Ben bu terlikli abi ileriki maceralarını çok merak ediyorum. İleriki ciltlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.